Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir yayına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu gece yine çok önemli gecelerden biri. Neden? Çünkü Recep ayı artık e, bitmek üzere, son günlerini yaşayacağız arkadaşlar. Birazcık sayımız çoğalsın, hemen konumuza gireceğiz hızlı bir şekilde. Şu an yayında olan arkadaşlardan ricam, yukarıda bulunan beğen butonu var. Hemen orayı tıklayarak e, hızlı bir şekilde sayımız artsın. Daha fazla kardeşimiz de sayenizde yayına katılır. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi Recep ayının on üç, on dört ve on beşinci günlerinde oruç tutmuştuk biliyorsunuz. Yine Recep ayının yirmi yedi, yirmi sekiz, pardon yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu günleri de oruç tutulmasının çok büyük faziletleri var arkadaşlar. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında o kadar çok oruç tutardı ki hiç iftar etmeyecek sanırdık. Bazen de Recep ayında oruca o kadar ara verirdi ki hiç tutmayacak sanırdık. Yani kimi zaman Efendimiz Recep ayında çok oruç tutarmış. Bazı senelerde de Recep ayında az tutabilirmiş. E, tabii insanlık hali sonuçta e, onun da hastalıkları olabilir. E, bir takım sıkıntıları olabilir. O yüzden Efendimiz de her sene çok çok tutamamış olabilir arkadaşlar. Normal, gayet normal bunlar. E, bizlerin şimdi Recep ayının son üç gününde, yani yarın, öbür gün ve yani salı, çarşamba ve perşembe günleri e, kesinlikle oruç tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve Şaban ayı, Şaban ayı giriyor. Şaban dedim pardon. Şaban ayı giriyor arkadaşlar. O da Cuma günü, Şaban, Şaban ayının birinci günü. Bu da çok önemli. Şaban ayında yine arkadaşlar e, yine güzel bir şekilde karşılayacağız. Recep ayının otuzuncu gecesini Şaban ayının birinci gününe bağlayan gece de çok özel bir video gelecek. Çok güzel bir video hazırlayacağım arkadaşlar.
Evet, Recep ayında bu arada içimizde kimler on üç, on dört ve on beşinci orucu tuttu? Şu an yayında olan arkadaşlardan e, eminim birçoğunuz tutmuştur. Recep ayının on üç, on dört ve on beşinci günleri. Yani Eyyam-ı Bîz oruçlarını evet birçoğumuz tuttu. Ee, Rabbim öncelikle kabul buyursun inşallah arkadaşlar. Gerçekten önemliydi Eyyam-ı Bîz oruçları. Yine bu Recep ayının son üç gününü de oruçlu bir şekilde sona erdirirsek yine bir takım manevi güzelliklere şahit olacağız. Bunlar nelerdir? <coughs> Mesela Recep ayını oruçla kapattık. Bu tabi herkese de nasip olmayacak bir şey. Üç gün oruçla kapattık diyelim. Bir dahaki seneye kadar inşallah Allah-u Teala'nın özel koruması altında olanlardan oluruz arkadaşlar. Çünkü Recep ayı Allah-u Teala'nın bizzat Recep benim ayım buyuruyor. Bizzat Allah-u Teala'nın benim ayımdır demiş olduğu bir ay. Bundan dolayı arkadaşlar bu ayı inşallah oruçlu kapatacağız. Yani son üç günü salı, çarşamba ve perşembe Recep ayının yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu günleri oluyor arkadaşlar. Evet, e, inşallah yine oruçlu kapatarak bir, bir dahaki seneye kadar bazı şeyleri garanti al-, altına almış olabiliriz. Yani manevi açıdan korunma anlamında söylüyorum. Şaban ayı oruçları da var. Onlarla ilgili güzel bir yayın da yapacağım arkadaşlar. Şimdi sizler için e, bir dua seslendirmesi yapacağım. Çok çok önemli ve özel bir dua. Peygamber Efendimizin mübarek torunlarından İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duası var arkadaşlar. Sizler de amin deyin ben seslendirmesini yaparken. Evet, bunu mübarek gece namazının ardından günahları itiraf ederek Allah-u Teala'nın kendisine bağışlamasını dilermiş ve genellikle bu duayı okurmuş. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, ey hükümranlığı ebedi ve sürekli olan, ey ordusuz ve yardımcısız güçlü ve yenilmez olan, ey günlerin, ayların, yılların ve asırların geçmesine rağmen izzeti baki olan Allah'ım, Saltanatın o kadar güçlü ve sarsılmaz ki ne başladığı bir evveli var ne de biteceği bir sonu. Hükü- hükümranlığın o kadar yüce ki kimse onun sonuna ulaşamaz ve niteleyenler onun en aşağı mertebesini bile niteleyemezler. Sıfatlar sende kaybolmuştur. Nitelikler yüceliğine dayanamayıp dağılmıştır. Çok ince düşünen akıllar dahi büyüklüğünün karşısında hayran kalmıştır. Sen ilkliğinde ilk olan Allah Azze ve Celle'sin. Bununla birlikte zevali olmayan daimi de yalnızca sensin. Biz ise ameli az, emeli çok, güçsüz birer kullarız. Rahmetinle koruduğun hariç tüm bağlantı vesileleri elimizden çıkmıştır Allah'ım. Affına olan ümidimizin dışında hiçbir ümidimiz yok. Sana itaat olarak sayabileceğimiz amellerimiz de çok az. İsyan olarak itiraf edeceğimiz şeyler ise pek çoktur Allah'ım. Ancak ne kadar kötü de olsa kulunu affetmek sana hiç güç değildir. O halde bizleri affet Allah'ım. Ya Rabbi, işlerin gizliliklerini ilminle kuşatmışsın. Bilginin yanında her gizli açıktır. En ince, en zarif işler, en gizli sırlar sana gizli olamaz. Biz ki helak edici küçük günahlardan ve yok edici büyük işlerden sana kaçmış, sana sığınmışken, bizi aldatmak için senden mühlet isteyip de mühlet verdiğin, bizi saptırmak için kıyamete kadar bekletilmesini isteyip de beklettiğin düşmanın şeytan bize musallat olmuş ve hepimizi yere yıkmıştır. Sana karşı gelip kötü çabamızla gazabını hak ettikten sonra da aldatma perdesini kaldırıp bizi ve işimizi yadırgayarak bizlere sırt çevirmiş, bizden kaçmış ve bizi gazabının sahrasında yalnız bırakmış, intikamının avlusuna atmıştır. Ne katında bizlere şefaat edebilecek bir şefaatçi, ne de sana karşı bize güvence verebilecek bir güç sahibi, ne de bizi senden koruyabilecek bir kale, ne de senden kaçarken sığınabileceğimiz bir sığınak var Allah'ım. Sana sığınıp suçunu itiraf edenin durumu bu şekilde. O halde fazlın bizleri kaplasın, affın halimize şamil olsun. Tövbe eden kullarının en nasipsizi, ümitle kapına gelenlerin en ümitsizi olmayalım Allah'ım. Bizi bağışla. Hiç kuşkusuz sen bağışlayanların en iyisisin.
Evet arkadaşlar, yine çok güzel ve maneviyatı bol, feyizli bir duaydı. Peygamber Efendimizin soyundan gelen, yani torunu Hazreti Hüseyin Efendimizin küçük evlatlarından biri olan ve dönemin büyük alimi, büyük kutbu İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın o güzel duası inşallah hepimizin içinde ümitlerimizi çoğaltır ve günahlarımızın affına sebep olur diye dua ediyorum. Rabbim şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin de günahlarını affetsin inşallah. Hepinizin günahlarını affetsin ve bu mübarek gecede sabaha günahsız bir şekilde çıkalım. Rabbim bizlere güzellikler versin arkadaşlar. Evet, e, yarın salı, çarşamba ve perşembe oruçlarını unutmayalım inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Instagram'dan takip etmek isteyenler olursa kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi beklerim inşallah. Ve şu an canlı yayında olup da henüz videoyu beğenmemiş arkadaşlarım varsa hemen yukarıdaki beğen butonuna basmayı da unutmayalım ki sayımız, yani YouTube'da bu videonun izlenme sayısı artsın ve daha fazla kişi de sayenizde bu duaya katılsın, amin desin. İnşallah dualarımız daha da makbul olur böylelikle. Rabbim dualarımızı kabul buyursun inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah.